Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Saç tedavilerinde kullanılan mezoterapi uygulamalarını medikal direktör Nihan Bozatlı ile konuşuyoruz.
Son zamanlarda T B beş yüz e, peptit maddesi içeren e, ürünler piyasada mevcut. Hair Filler T B beş yüz dediğimiz. Hair Filler bir saç dolgusu. İçerisinde T B beş yüz dediğimiz hyaluronik asitin yoğunca olduğu, çokça olduğu, işte anti-aging etken maddelerin olduğu, içerisinde Red Clover dediğimiz bir kızıl yonca, Amerika'da bulunan bir e, kırmızı bitki olarak geçiyor. Bu testosteronu baskılayarak saç dökülmesini e, durduran bir bitki ekstrası. Saçı da çok fazla iyi geliyor. E tabi T B beş yüz zaten gerçekten çok değerli bir peptit maddesi. Kök hücre desteği veren bir peptit maddesi. Bu da vücudumuzda aslında timusun beta dört olarak bulunan bir etken madde. Daha çok yeni doğan bebekler e, hormon olarak çok fazla salgılar bunu. Vücudumuz yaş aldıkça gitmeye başlar bu timus salgısı. E ne oluyor bu sefer? Saç dökülmeleri artıyor, işte ciltte yaşlanmalar artıyor. Bu kaybettiğimiz maddeleri yerine koymaya başlıyor.
T B beş yüz peptiti dökülen saçların daha kuvvetli, canlı ve kalın çıkmasını sağlıyor.
Saçlarımız döküldüğü zaman var olan, ölmeyen kıl köklerinin yerine gelmesini sağlıyor. Saçlarımızın daha canlı, daha kuvvetli ve daha kalın çıkmasını sağlıyor. Saçlı deride kepeklenme varsa, seboreik dermatitimiz varsa, saç kıran dediğimiz bir hastalık var. Onun tedavisinde bile çok fazla kullanılan bir etken madde olarak karşımıza çıkıyor. Hem kadın hem erkeklerde çok güzel sonuçları var. E, hatta beyazlayan saçlarda bile e, uygulama yapıldığında saçların o beyazlıklarını koyulaştırmaya başlıyor. Hem kadın hem erkeklerde güvenle kullanılabilen çok değerli bir ürün aslında. PubMed'de birçok yayınlar var, klinik çalışmalar var. E, hatta ürün içerisinde hiçbir kimyasal, sentetik, e, koruyucu etken madde olmadığı için gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Bu tarz uygulamaların muhakkak bir hekim kontrolü altında e, hastaya uygun bir şekilde, uygun aralıklarla yapılması çok daha doğru ve etik olur.
İşin Uzmanından şimdilik bu kadar. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.